Dünyanın her yerinde milyonlarca Türk insanı var. Sen misin Türkiye'yi tanımayan? Kimliğinde bile benim ay yıldız bayrağım var. Sen misin ekmeğini yiyip hainlik yapan? Türkiye'nin her karış toprağında yiğit Mehmetçik var. Sen misin Gancık terör örgütünü kuran? Türkiye'nin tarihinde dolu dolu kahramanlık var. Sen misin ötlek herif, insanları suikast yapan? Avrupa'da her ikinci insanın kursağında döner var. Sen misin Türkiye'yi Avrupa'ya koymayan? Avrupa'da Türk insanı gibi arabada kornaya basanlar var. Sen misin Türk insanına ayak uydurmayan?
Simidin, baklavanın vesairenin doğal malzemeleri tek Türk toprağında var. Sen misin sahtekar herif? Simitle baklava vesaire benim ülkemin diyen. Kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Yukarıda Allah var. Sen misin bu aynı sahtekarlığınla şimdi de kendi ülkeni krize sokup vergi yiyen? Dünyanın her yerinde Türklere özenme var. Siz misiniz Türk insanı hakkında yanlış iftiralar yayan? Dünyanın her yerinde Türklere ihtiyaç var. Siz misiniz Türk insanını ikinci sınıftan sayan? Dünyanın her yerinde Türk bayrağını yüreğinde dalgalandıran Türk gençleri var. Siz misiniz koskoca Türkiye'yi saygı duymayan? Dünyanın her yerinde söz sahibi olan Türk insanı var. Siz misiniz koskoca Türkiye'yi danışmayan?